Merkez Bankası'nın para basma yetkisi olduğu halde neden para basıp borçlarımızı ödemiyoruz? Kağıt masrafından kaçmak için mi? Basit düşünelim. beş kişinin yaşadığı bir ülke olsun. Bu ülkede ürün olarak sadece ekmek üretilsin. Yani markete girdiğimizde alabileceğimiz tek bir şey var, ekmek. Ülkemizin para biriminin adı da para olsun. Herkesin cebinde de birer tane para olsun. Ayrıca bir günde beş tane ekmek üretmiş olalım. Yani ülkemizde beş kişi yaşıyor, herkesin cebinde birer tane para var ve beş tane de ekmeğimiz var. Bu durumda cebimizdeki bir para ile bir tane ekmek alabiliriz. Bir sonraki gün ülkemizin Merkez Bankası para basarak para miktarını iki katına çıkarmış olsun. Bu sefer herkesin cebinde ikişer para var. Bir ekmek alabilmek için artık iki para vermek gerekiyor. Yani para miktarını arttırmamıza rağmen daha fazla şey alamıyoruz. Yani zenginleşemedik. Şimdi para miktarını değil de ürün miktarını arttırdığımızı düşünelim. Ülkenin fırını beş değil de on ekmek üretti. Herkesin cebinde de birer lira olduğu için artık bir parayla iki ekmek alabiliyoruz. Para miktarı artmadı ancak zenginleştik. Demek ki zenginleşmek daha fazla paraya sahip olmak değil, daha fazla şey alabiliyor olmak anlamına geliyor. Parayı avcı, ürünleri de av olarak düşünelim. Avcılar avı kovalar ve yakalamaya çalışır. Eğer avcı sayısını artırırsak av yakalamayı başaran avcı oranını azaltmış oluruz. Eğer av sayısını artırırsak artık bir avcı birden fazla av yakalayabilir. Bu yüzden piyasadaki para miktarını artırırsak ve ürün miktarını artırmazsak aynı miktar parayla daha az mal satın alabiliriz. Bu duruma enflasyon denir. Enflasyon paranın değer kaybetmesidir. Venezuela'da birkaç yıldır yaşanmakta olan durum buna örnektir. İnsanların bir tuvalet kağıdı alabilmek için deste deste para ödemeleri gerekiyor. Bir ülkenin yaptığı toplam üretime gayri safi yurt içi hasıla denir. Ve bu genelde dolar cinsinden ifade edilir. Gayri safi yurt içi hasılayı kişi sayısına bölersek kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayı elde ederiz. Bir ülkedeki insanlar kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla kadar zengindir. Bu sayı asla yalan söylemez. Örneğin A ülkesinin toplam üretimi on bin dolar olsun ve ülkede on kişi yaşasın. B ülkesinin toplam üretimi yüz bin dolar olsun ancak ülkede bin kişi yaşasın. Bu durumda A ülkesindeki bir kişi başına bin dolar düşerken B ülkesinde yüz dolar düşer. İlk bakışta B ülkesi A ülkesinin on katı üretim yapıyormuş gibi dursa da A ülkesindeki insanlar daha zengindir çünkü kişi başına düşen üretim daha fazladır. Günümüzde dünyadaki tüm ülkeler tarafından kabul edilen para birimi dolardır. Peki neden? Bu sorunun cevabı başka bir videonun konusu olacak kadar uzun. O yüzden şimdilik cevabına girmeyelim. Bir ülkenin başka ülkelere ya da kurumlara olan borçları her zaman dolar cinsindendir. Çünkü borcu veren ülkeler paralarını dolar cinsinden almak isterler. Bu yüzden kendi para biriminizden bol bol basarak dış borcunuzu ödeyemezsiniz. Hatta dolar basma yetkisi olan A B D bile bunu yapamaz. Çünkü videonun ilk bölümünde anlatıldığı gibi para miktarını artırırsa doların değeri düşer ve borcunu ödeyemez hale gelir.